Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine kaldığımız yerden ikinci bölümden devam ediyoruz. Evet, en son evimizi yapmıştık. Gördüğünüz gibi evimiz on numara bir ev. Görüyorsunuz. Her ne kadar simetrik olmasa da. Evet. Bugün biraz daha heyecanlı girdim. Niye? Çünkü aynı gün. Ve bugün iki video ayarlayacağım. Ee, kanalıma like atıp abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki biz kaç abonede takılı kaldık? yirmi iki. Şu an yirmi iki abonede kaldık. İlerlemiyoruz. Arabanın benzini bitti. Siz de bir benzin olarak yardıma koşun ve kanalımıza abone olup bizi ilerletin. <coughs> Evet. Öyle. Like atıp zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve o zaman başlayalım. Şimdi ben burada camları pişiriyordum. Şu an gerek yok hatta. Camları gerek yok. Onlar burada dursun. Biz bir şimdi sandık yapalım. Evet. At bunları oraya. Bunları da at. Üstümüze sadece bu şey düştü. Üst, şu an üstümüze sadece bu ikisi kalsın. E koyduğum ağaçlardan neredeyse hiçbiri büyümemiş. Bam, bam. Şimdi bizim koyun bulmamız lazım. Hem de acilen. Çünkü koyun yok. Mahallede koyun bitti abi. Yok yok. Mahalledeki koyunları kaçırmışlar resmen. Yok. Bitti. Abi şey... Lan baltamı attım. Abi şey ya koyun var mı diyorum. Hayır abicim kaçırdılar diyorlar. Vallahi diyorlar ya. Ben diyorum nasıl? Nerede kaçırdılar? Adam diyor ki vallahi gecenin köründe kaçırmışlar. Ben gecenin köründe evimi yapıyordum. Camlarımı dizmiştim. Yapıyordum. Sabah olmasını bekliyorum. Kaç lan gördü. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Gelme gelme git. Lan senden mi korkacağız lan? İşte bu. Artık güç benimle. Creeper avcısıyım lan ben. <clears throat> Evet. Kedim olsa iyi olacak. İşte bu yüzden, işte bu yüzden kediler köpek köpek köpkelerden daha önemli. Creeper. İkisi de olsun. Aa, ikisi de olsun. Ben ne kadar da zekiyim be. Arkadaşlar çok zeki bir YouTuber var burada. Kim o? Ben. Dem diyor ama onu herkes. Ha, çubuklarımı ben buraya atmıştım. Burada da odunum var. Al çubukları. Yani şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kürek yap. Kürekler yedekte kalsın.
Evet, kazmaya devam. E niye bunları video dışı yapmadım bilmiyorum. Video dışı evle uğraşıyordum. Sabah önce dedim ki aa, videoya başlama zamanı gelmiş. Kaz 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 kaz. Bu arada videolarımı istersen edit yaparım da edit yaptığım videolar yayınlanamıyor. Şöyle kazalım ya. Bir de. Böyle daha iyi olur. Bu arada sandık kısa sürede dolacağına o kadar eminim ki. Evet, bu kumlardan kurtulalım. Kurtulalım. Ya ben niye konuşamıyorum ya? Kurtulalım. Evet. Neyse. Böyle bir geri gidelim. Al da koyalım. Neden koyuyor ya? Şimdi bu mu? Aa, çok ayıp. Hı. Evet. Açlık çekiyoruz. Açlıktan kır kıvranıyoruz. Kırvanıyoruz. Evet, kırvanıyoruz diyecektim. Öf, odun yine yetmedi. Bu bölümde evimizi tamamlamayı düşünüyorum. Gidip biraz koyun bulacağız. Öyle bir yere denk gelmişiz ki hani iyi diyordum ya. He, koyun yok, koyun. Koyun, koyun. Ya çok kötü bir espri yaptım istemeden. Koyun, koyun. Bu oyuna koyun, koyun. Koyun, koyun. Yani koyun ekleyin anlamında. Dur, abonelikten çıkma abi, şakaydı, pardon. Ya istemeden fark etmeden espri yaptım. Anlamayanlar için de espriyi anlatayım dedim. Şu an anlamayanlar diyordu ki ben niye anladım bunu. Yanlışlıkla kırdığım şeyi baltamı kırdım. on iki tane yetmez tabii. Maalesef. Düz ilerlesene be ya.
Bam bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Reddit sunucusu açmayı aslında planlıyorum ben. Evet. Şimdi bu bilgiyle ne yaparsanız yapın. Alın size bilgi. Al bilgi. Soru cevap yapacağım lan. Ve abone olun. Discord sunucumuza gelin. Oradan belirtin sorularınızı. Soru belirtmiyorsunuz lan. Soru belirtin lan. Buradan Discord sunucumdakilere sesleniyorum. Soru belirtsene oğlum. Ne duruyor lan? Soru belirt. Soru soru. Yani saçma bir soru da olur lan. Soru sor. Soru. Ben soru istiyorum. Give me the soru. Okay? I have question for me. Oh. Thank you. Şu an hayatımda konuştuğum en berbat İngilizceydi bu arada. Normalde İngilizcem iyidir de. Bir git. Enderman varsa ben gider. Aa, kömür. Taş kömür. Boş ver, kazmayalım. Ya bir kömür yeter ya. Doğayı kirletiyor bunlar. Arkadaşlar kömür yerine doğalgaz kullanın. Kömür yerine doğalgaz. Her zaman işe yarar. E benim koşmayı bırakmam lazım acilen. Bir taş balta daha. Gidip şimdi biraz katliam yapalım. He? Katliam zaman. Tıkı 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 tıkı. Et bulmam lazım çünkü. Koyun bulursam çok iyi olacak. Kum açısından, yani cam açısından sorunumuz yok. Evet, oyun kasıyor. Ve koşamıyorum. Önüme gelen her şeyi yemem lazım şu an. Aa. Evde şirket olması lazım. Evet. <clears throat> Boş ver.
Evet, eve gidiyoruz. Ben şu telefon numaramı bir doğrulasam. Yok daha da. Bir doğrulasam. Çok iyi olacak. Kendime telefon numarası açmam lazım. Bu arada evin çatısı da yok. La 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 la. Arkadaşlar bu bölümde daha da yapacak bir şey kalmadı. O zaman bu bölümden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada kanalıma like atıp Bu arada kanalıma like atıp abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Hadi bakayım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.